Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte tekrardan bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunumuzun ismi Granny. Oyunun içerisinde korkunç eşyalar var. Bu eşyaları alarak bu eşyaları alarak arkadaşlar kapıdan veya arabadan kaçabiliyoruz. Benim videolarımı izleyenler bilir. O zaman oyunumuza başlayalım. Pratik modda başlayacağım. Çünkü Null Zirep'ten kaçacağım ben. Null Zirep moddan kaçacağım için. Ha Granny olsun. Çok kolay olur. Ama ben arabadan kaçacağım zaman o beni öldürebilir. Arkadaşlar bu arada ben fazla fazla kayıtlı videolar çekemiyorum. O yüzden parça parça yapacağım videoları. Mesela bu on saniyelik diyelim. Diğer kısım on saniyelik, on saniyelik, on saniyelik. Böyle böyle gidecek. Artık böyle. Gördüğünüz gibi burada da modumuz var. Evet arkadaşlar. Birinci gündeyiz. Umarım kaçarız. Kaçamazsak yapacak bir şey yok. Ee, o zaman oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım, başlıyoruz zaten. Ee, bu videoyu izleyenlere selam. Herkese selam. Herkese selam. otuz üç yaşım var. Neyse. Ee, araba aküsünü bulmak istiyorum iki üç dakikalık. Evet, süper oldu. Sizlerle birlikte arkadaşlar buradaki tornavidalı şeyi düşüreceğiz. Şöyle hadi bakalım. Deme takalım. Bakalım. Şöyle ha. Ah siktir be. Ah siktir. Işık da şuraya öyle bakacaktık. Tamam, çözdüm ben de. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde düşürebilirsiniz abi. Bu şekilde lanet olası şeyi düşürebilirsiniz. Benim almama ihtiyacım yok. Bunun içinden ne çıkacak bakalım mı? Ee, objektif. Ee, Master Kedi. Bunun ismi neydi la? Bunun ismi Safkey, Safkey, Safkey. Safkey nerede? Bir dakika, ben melon almak istiyorum bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunu aldık ya. Bakın bunu aldık ya arkadaşlar. Şimdi mutfaktan inşallah karpuz çıkar. Amin. Ya bu ya be. Acaba iki karpuzu da kesersem içinden aynı eşya mı çıkacak? Onu merak ediyorum. O yüzden şey yaptım yani.
Yine Playhouse ki. Benim ihtiyacım yok. Benim hiçbirine ihtiyacım yok. Her an istediğim her dakika kaçabilirim bu evden. Ya da bu evde yaşayabilirim. Bu ev benim de evim olabilir. Ben bu evden kaçmalıyım yazıyor değil mi? O zaman kaçalım. Kaçalım abi. Hay hay. Kaçmak için. Arkadaşlar şimdi bak bunun içindeki eşyayı alacağım. Bakın gördünüz mü? Bagajı açmadan. Yes sir fucking game. Aç. İlk partta. Tamam. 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 İstediğim kadar sipariş edebilirim ben buna. Hiç sıkıntı değil. Hatta bakın kar batarya dolu. Yok. Buna ihtiyacım yok. Bakın. Bununla şurayı ben bir açayım. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Şimdi burayı da açtık. Şimdi buradan şunu Winch. Ha bu buydu değil mi? Bu orospu çocuğuydu. Tövbe estağfurullah. Ee, Wrench. Lazım bize. Bir adet. Ya bura karıştı. Hı. Sonra bunu yaptık ya. Wrench yaptık. T D Spark Blue. Bir tane de Spark Blue. Yes sir, yes sir, yes sir. Egin part. Şimdi bir tane de Karki. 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 Karki'yi gözümün önündekini görmüyorum. Evet arkadaşlar oyunumuz bitmiştir. Gerekli olan eşyaları topladık. Kaçalım. Abi romantizm modunu açak mı? He. Ben tokum anne.
Evet arkadaşlar, annem çağırdı, yemek yiyecekmişiz. De sikim şeyin, tövbe estağfurullah. Benim karnım tok tok. YouTuber'lar yemek yerde videosunu çeker. Bazı sü sürtük YouTuber'lar gibi. Ha arkadaşlar, annem çağırıyor. Videoyu kapatmam lazım. Gerek yok amına koyayım lan. Şimdi her şey tamam. Benzin lazım. Voice Voice gazolin gazolin gazolin. Gazolin. Granny. Arkadaşlar bir dakika, Teddy. Şu ayrı Teddy de Teddy de lazım bize. De şey yok. Benzin, romantik kontrol. Bir dakika bir dakika. Ha, vazo. Bu muydu la? Vazo bu. Evet arkadaşlar, oyundan kaçtık. Bazıları bana yorumdan yazmasın abi hile yapıyorsun diye. Kardeş, hile yapalım. Yapalım. Bu seni hiç alakadar etmez. De benim arkadaşım da diyor bunu hile yaparak oynuyorsun diye. E amına koyayım, kaçarım ben. Senin gibi sürtük değilim diyeceğim arkadaşıma da. Diyemiyorum işte, orospu çocuğunun teki. Orospu çocuğuları ne denir bilir ki? Ne denebilir ki? Ya araba anahtarı nerede? Vay ananın amına sokarım ha. Teddy ile kaçıp romantize modu açacağım. Hmm, gel. Dol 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 yarım şila kal kal Teddy'yi de koy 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 baka koy. Orospu çocuğu niye konulmuyor bagaja? Hah.
Benzin de koyak amına koyayım. Yolda yolda hadi benzinimiz biterse amına. Bunları düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yolda hadi benzin, benzinimiz biterse bitsin, bana ne amına. Seni ben vereceğim bağı sokayım amına koydum orospu çocuğu. Seni ben vereceğim bağı sokayım he mi? Araba anahtarı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Demek isterdim ama demeyeceğim. Evet, sonunda kaçtık abi. Şu orospu çocuğu Granny'nin evinden kaçtık ya. Ne diyeyim be. Arabayla bu şekilde geriye çekebiliyoruz. Neyse umurumda olmaz. Ha gayret ha göt Allah. Bu sefer sikeceğim seni. Amına koydum. Bu şekilde de kaçabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım romantize modu açılmış mı? Ee, biliyoruz amına koydum ha, biliyoruz biliyoruz. You fell right. Kaçtık easy. Bakalım romantize hiçbiri açılmamış. Arkadaşlar sizin bu daha on saniyelik olmuş. Ben sizin için bir tane çekiyorum video. Ya bir tane kaçmak istiyorum. Bu sefer de kapıdan kaçalım. Ya kapıdan kaçmadık. Kapıdan mı kaçmak istiyorum? Normal kendi emeğinle yapacak olsan aman akayım. on saat yapar. Ama çok emek veren YouTuber'lar var ya arkadaşlar. Onlar gibi yapsan haklısın. Hile kullanabilirsin abi. Ama yok böyle sürtük sürtük evde gezersin. Yani ne yapayım? YouTuber'lar hile kullansın lan bir zahmet. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar var. Hile kullanarak oyunu bitiriyor. Mesela gidiyor o çekmeceye bunu koyuyor. O çekmeceye bunu koyuyor. Direkt hızlıca hızlıca bitiriyorum diyor. Bu modu da şuraya şöyle bir yere saklıyor abi. Görmesinler diye. Anladın mı? Ama ben açıkça söylüyorum size. Saklamıyorum yani. Saklasam belli olur zaten amına koyayım. Ya şu kapıdan da kaçalım. Kapıdan kaçmak kolay zaten. Nasıl ki bir tane. Sikeceğim ya.
Sikeceğim he mi? Pense lazım amına koyayım. Pense, pensenin İngilizce dört. Vay amına koyayım. Sınırsız ki. Bu ne lan? Ha. Evet arkadaşlar. Son olarak bir şey kaldı. Ha işte divası. Short Sophie Place. Sikeceğim ananın amını, bacını, kızını, yedi ceddini, yedi ananı. Plank. Ananın ama. Ananın ama. Remote kontrol bir Allah var. Acaba ne çıkacak la buradan? Çok merak ettim ha. Kalk amına koyayım. Yarım saattir öyle duruyorsun amına koyayım ya. Abi şeyin İngilizcesini bilmiyoruz var ya. Neydi onun ismi? Pense pense. Pense şu an arkadaşlar bana öyle bir lazım ki. Anlatamam size. Anlatamam. Pense olmasa şu an oyundan kaçamayız ki. Burası değildir ya. Burası bu orospu çocuğundan. Evet. Bunlar değil. Bu mu lan? Ha. Arkadaşlar kaçtık, hadi görüşürüz. Bunu kes. Eşeğe hata in. Kes. Arabanın bagajına bakmak istiyorum ne çıkacak. Bak bu orospu çocuklar oraya düşmüş, görüyor musun?
Tamam güzel, bu da güzel. Kaçtık. Bu kadar da easy olacağını tahmin etmiyordum be dostum. Haydi görüşürüz. Hakkını helal et Granny'im. Yes sir, fucking game. Evet arkadaşlar, bugünkülük videomuzda bu kadar olsun. Orospu çocuğu gelmiş bize bakmıyor. Bugünkü videomuzda bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hayatta kalın. Ve bay bay.